Hayırlı sabahlar kıymetli gönül dostlarım. Selam ve sevgiler olsun kıymetli dostlar. Bartın, Safranbolu, Karabük, Kastamonu yolu istikametidir kıymetli dostlar. Küre Dağları olarak da geçmektedir kıymetli dostlar. Muazzam bir güzellikte, muhteşem bir e, destinasyonu var. Ağaç destinasyonu var kıymetli dostlar buranın. Özellikle sedir, palamut, gürgen, çam, ardıç e, öyle bir sararmaya başladı ki kıymetli dostlar. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Sanki bir yağlı boya tablo misali. Maşallah, subhanallah. Hakikaten cennetin bir güzelliğindeyiz kıymetli dostlar. Cenab-ı Allah bu kadim topraklara, bu aziz topraklara asla zeval vermesin. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Hakikaten insanın aklını başından alan muhteşem görüntüler. Harika bir görüntüler. Evet. Maşallah, subhanallah. Kesinlikle e, nazar etmeyelim. Tabii ki dağlar, taşlar, ovalar, kentler. Muazzam görüntüler bunlar. Evet, şu güzelliğe bir bakar mısınız kıymetli dostlar?
Gesi bağlarında üç topu gülüm var. Ey Allah'tan korkmaz, sana da bana ölüm var.